Hamilelikte ultrason kontrollerini daha iyi anlatabilmek ve anlayabilmek açısından üçe bölerek anlatabiliriz. Zaten biz gebeliği de üç ayrı bölümde inceleriz. İlk üç aya birinci trimester, ikinci üç aya ikinci trimester, üçüncü üç aya da üçüncü trimester diye başladıktan sonra ilk trimesterde ultrason kontrolüyle nelere bakabiliriz? İlk önce bir bu gebelik normal bir gebelik mi? Halk arasında işte anembriyonik gebelik dediğimiz boş gebelik mi? Normal bir gebelik mi? Dış gebelik mi? Yani gebelik testi pozitif olmasına rağmen rahmin içinde bir gebelik var mı yok mu? Buna bakabiliriz. Üzüm gebeliği dediğimiz bir duruma bakabiliriz. İlk trimesterde esas olarak bunları inceleriz ve bebeğin C R L dediğimiz baş popo uzunluğunu ölçerek gelişmesi son adet tarihine göre uygun mu bunları incelemiş olabiliriz. İkinci trimester dediğimiz, yani bu ikinci üç aylık, üç altı aylık dönemde ise genel olarak bebeğin bütün organları tamamlanmış olduğu için bebekte herhangi bir anomali var mı? Ultrasonla bu anomalinin varlığını ya da yokluğunu araştırabiliriz. Ve Doppler analizleri dediğimiz analizlerle de bebeğin kan akım hızları ölçülür. Halk arasında renkli ultrason diye bilinen ultrasonda aslında hani bebeği renkli olarak görmek diye bir durum yok. Renkli ultrason ya da Doppler ultrason kırmızı mavi ve kırmızı mavinin tonlarıyla bebeğin vücudundaki kan akım hızlarının ölçülmesini bize gösterir. Son üç aydaki kontrollere gelecek olursak burada da yine bebeğin özellikle plasenta dediğimiz eşinin yerleşimi önemli bizim açımızdan. Örneğin bebeğin eşi alt kısımda yerleşik durumdaysa doğumda problem çıkartabilir. Bebeğin su kesesindeki su varlığının fazlalığı ya da yokluğu ölçebilir. Yine aynen birinci ve ikinci trimesterde olduğu gibi bebeğin gelişmesiyle ilgili kafa çapı, işte kafanın çevresi, göbek çevresi ya da uzun kemiklerin uzunluğu ölçülerek bebeğin gelişme geriliği olmadığı bu şekilde anlaşılmış olur.